Hepinize merhaba, ben Anıl, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu işletmeler Google'da nasıl görünür? Pandemiden sonra fiziksel mağazalarda yaşanan alışveriş oranlarındaki düşüşten sonra e-ticaretlerde ciddi bir yükseliş başladı. Tabii ki Türkiye bu noktada dijitalleşmek için de mağazalar büyük bir çaba gösterdi. Gerek küçük işletmeler gerek orta ölçekli işletmeler dijital platformlarda yer alabilmek için büyük bir çaba sarf ettiler. Çünkü pandemi döneminde her yer kapalıydı ve insanların hala iş ve ticaret yapması gerekiyordu. Bu noktada herkesin imdadına Google koştu. Google'da biliyorsunuz şöyle bir şey var. Bulunduğunuz yakın konumda aradığınız hizmet size en yakın yerde çıkabiliyor. Örneğin tuhafiye mağazası diyelim. Tuhafiye malzemeleri diyelim. Bize burada haritalarda benim bulunduğum bölgedeki yakın tuhafiyeleri gösteriyor. Tabii ki burada küçük işletmeler, orta işletmeler, büyük işletmeler de var. Peki siz burada nasıl yer alabilirsiniz? Öncelikle Google'a Google benim işletmem yazıyorsunuz. Ve bir Gmail hesabı açıyorsunuz bundan önce. Burada Google işletme profili dediğimiz bir yer var. Burada şimdi yönete basıyoruz. İşletmenizin adını giriyorsunuz. Ben deneme hesabı diyorum. İşletmenizin kategorisi burada önemli. Tuhafiye dedik. Tuhafiyeden gidelim. Müşteriler işletmenizi aradığında Google haritalar ve aramada bu konum gösterilir diyor. Evet, çünkü birazdan bir adres gireceğiz. Müşteriler bu adres üzerinden size ulaşacaklar. Ben kendi iş yerimin adresini giriyorum. Müşteriniz adreslerinde hizmet veriyor ve gönderim yapıyorsanız hizmet verdiğiniz bölgeleri bilmelerini sağlayabiliriz diyor. Yani siz sadece mağazada mı hizmet veriyorsunuz yoksa başka bölgelere de hizmet veriyor musunuz? Bu noktada özellikle eticaret yapan firmalar ve Türkiye geneli hizmet veren firmaların Türkiye'yi seçmesi gerekiyor. Buraya bir telefon numarası yazıyorsunuz. Buraya bir web siteniz varsa web sitenizi yazıyorsunuz. Ben bu aşamaları atlıyorum şu anda. Google'ın güncellemelerinden haberdar olmak ister misiniz diyor. Bence önemli. Buna evet demeniz. Burada firma sahibinin ismi yazması gerekiyor. Bu verdiğiniz adresse Google tarafından bir kod geliyor. Bu kodu posta yoluyla size gönderiyorlar. Bu kodu buraya girdiğinizde Google'daki işletme hesabınız artık herkes tarafından görülmüş oluyor. Tabii bu aşamadan önce de sizin burada bazı istediği bilgileri girmeniz gerekiyor. Hangi günler açık olduğunuz, hangi günler kapalı olduğunuz. Burada özellikle eticaret yapan firmaların 24 saat seçmesi önemli. Ama fiziksel mağazası olanlar mesai saatlerini yazabilirler. Burada işletmeniz hakkında bilgi verin diyor. Tuhafiye mağazası diyoruz. İşletmeniz hakkında bir fotoğraf istiyor. Burada dış mekan ve iç mekan fotoğraflarını çekip yüklemeniz gerekiyor. Müşterileriniz gelmeden önce geleceği yer hakkında da bilgi sahibi oluyor. Burada Google'ın bir kampanyası var. 2500 liralık bir reklam girdiğinizde 2500 liralık da size bir kredi veriyor aynı zamanda. Yeni hesap açanlara, benim işletmem hesabı açanlara ve bu bence önemli ve güzel bir uygulama. Evet, burada profili düzenledik. Profille ilgili bazı değişiklikler yapmak isterseniz Google'daki yere girdiğinizde, kendi hesabınızdan girdiğinizde burada size düzeltmeniz gereken ya da eklemeniz gereken bilgileri gösteriyor. Daha sonra Google'dan size bir posta gelecek. Bu postayla birlikte bu hesabı aktive edebiliyorsunuz. Şimdi hesaba girdik. Burada analizleriniz, yani sizin ne kadar arandığınız ilerleyen zamanlarda görünüyor. Yorumlar, gelen mesajlar, eğer bir ürün satıyorsanız girdiğiniz ürünler burada yüklenebilir. Web siteniz burada kendisi Google tarafından oluşturuluyor. Siz sadece yayınla diyorsunuz ve hani başlangıç aşamasında bu noktada çok fazla para ayırmayan işletmelerin kullanabileceği güzel bir site, güzel bir platform. Onun dışında biliyorsunuz Covid güncellemeleri var. Covid-19 süresi boyunca işletmeniz ne tür önlemler aldı? Bunlar hakkında da buraya bilgiler girebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir ekibiniz varsa e-posta adresleri edinebiliyorsunuz ekibiniz için.
İşletmenizin Google'daki varlıklarını yönetebiliyorsunuz şuradan. Müşterilerden mesaj geldiğinde özellikle Apple Store'da ve Google Play'de bunun uygulaması var. Gelen mesajları anında görebiliyorsunuz. Burada misal reklam vereceğinizde reklamınızın nasıl görüneceğini, arama motoru reklamlarının ya da işte artık görüntülü reklam mı çıkacaksınız, bunların örneklerini burada görebiliyorsunuz. Aslında çok kolay ve basit bir platform. Google'da görünmeniz için bence önemli bir platform. Tabii ki Google sadece bundan ibaret değil. Özellikle eticaret yapıyorsanız Google'ın çok daha fazla kullanacağınız platformları var. Özellikle ürünlerinizin sergileyeceği farklı platformları var. Bunları da ilerleyen videolarda size göstereceğiz. Evet, bu video diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız ve bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.